Herkese merhaba, yepyeni YouTube videoma hoş geldiniz. Bugünkü YouTube videomuzun konusu neden sürekli acıkıyorum ve neden sürekli tatlı atakları yaşıyorum? Evet, bugün size bundan bahsedeceğim ama videomuza geçmeden önce kısacık kendimden bahsedeyim. İsmim Ayşegül, 46 yaşındayım, Fransa'da yaşıyorum, 3 çocuk annesiyim ve evliyim. Benim kilo verme yolculuğum acaba nasıl başladı? Ben kilo verme yolculuğuna başladıktan sonra kaç ayda kaç kiloya veda ettim? Bunları da merak ediyorsanız aşağıdaki linklere kendi hikayemi bırakıyorum. Oradan benim hikayemi izleyebilirsiniz. Ve ayrıca YouTube kanalıma da hala abone değilseniz o zaman sizi ilk önce ücretsiz olarak abone olmaya davet ediyorum. Ve videoları beğenmeyi ve paylaşmayı da unutmayalım. Ayrıca aktif yaşam koçluğu yapıyorum. Bu ne demek oluyor? Eğer ki sen de bir kilo verme sürecine girmek istiyorsan, benim de aslında bir koçluk desteğine ihtiyacım var diyorsan o zaman buraya telefon numaramı bırakıyorum. Buradan bana ulaşabilirsiniz. Ayrıca Instagram sayfamda gündelik kilo kontrol hakkında bilgiler veriyorum. Instagram sayfamı da bir daha buraya bırakıyorum. Evet arkadaşlar, şimdi geçelim videomuzun konusuna. Neden sürekli açlık krizleri, yeme ihtiyacı veyahut da tatlı krizleri yaşarız? Bunun birkaç nedeni olabilir. Şimdi başlıyorum. Evet arkadaşlar, eğer ki sabah kahvaltısını atlıyorsanız o zaman işte bu açlık krizlerinin önüne geçemezsiniz. Bu ne demek oluyor? Çünkü sabah nasıl başlarsak güne, günümüz öyle devam ediyor. O yüzden en büyük tavsiyelerimden bir tanesi kesinlikle sabah kahvaltınızı yapın. Ama sabah kahvaltıda böyle basit karbonhidratlar değil. Daha çok protein ağırlıklı ve lif ağırlıklı beslenirseniz o zaman güne işte güzel bir şekilde başlamış olursunuz. O yüzden gündelik protein ve lif ihtiyacınızı gerçekten dikkat edin. Yetişkin bir insan, mesela şu an 80 kiloysan senin gündelik protein ihtiyacın 65 ve 75 gram arası. O yüzden buna çok dikkatli ol. Ve lif, yetişkin bir insanın 25 ve 35 gram arası lif tüketmesi lazım. Bu neden çok önemli? Bir, lif tüketiminin güzel olursa bu açlık krizlerinin önüne, bu şeker ataklarının önüne geçebiliriz. Ve bu sayede de bağırsaklarımız daha güzel çalışıyor ve gerçekten metabolizmamı hızlandırmaya yardımcı oluyor. O yüzden ilk büyük tavsiyem kesinlikle protein ve lif ihtiyacınıza dikkat edin. Evet, ondan sonra en önemli olan şeylerden bir tanesi yeterince sıvı tüketiyor musun? Ya sıvı deyince bu çay, kahve bunlar değil. Normal su tüketimin gündelik nasıl? Gündelik su tüketiminize de gerçekten dikkat edin. Her 25 kiloda 1 litre su tüketmeniz lazım. Ama bu demek olmuyor ki birden suya saldırmayın kesinlikle. Usul usul ufacık bir pipetle, pipet yardımıyla gündelik su ihtiyacınızı karşılayın. Bu sayede hem metabolizmanız sürekli çalışmış halde olur ve bu açlık krizlerin, bu tatlı krizlerin önüne de böyle geçebiliriz. Ayrıca uyku düzeniniz nasıl?
Yeterince uyku uyuyor musunuz? Çünkü bazen böyle çok yorgun olunca maalesef yani böyle bir canımız sıkılsın, bir şey olsun hemen tatlıya, tuzluya saldırıyoruz ve o anda aç olmasak bile bunun önüne geçemiyoruz. O yüzden senin vücudun dinlenmeye ihtiyacı var. Sana en büyük tavsiyelerimden bir tanesi gece 10.30 ve gece 2 arası kesinlikle uykuda ol ve bu sayede hem uykuda yağ yakmana yardımcı olsun hem de vücudun güzel bir dinlenmesi. Ve bazılarımız duygusal yiyici oluyor. Bu ne demek oluyor? Canımız bir şeye sıkılınca, bir şeye sevinince, bir şeye üzülünce, bir şeye kızınca hıncımızı resmen yemekten çıkarıyoruz. Bu çoğu zaman oluyor ve bunun nedenleri vücudunda bir mineral, bir vitamin eksikliği varsa maalesef bunlar sende oluyor işte. Hatta size biraz kendimden bahsedeyim. Ben önceden yani bir şeye sinirleneyim kesinlikle ama kesinlikle yani tatlı olsun, tuzlu olsun hıncımı yemeklerden çıkardım. Karnım tok olsa bile o yeme ihtiyacını hissederdim. Ve sonradan farkına vardım ki benim vücudumda baya bir mineral ve vitamin eksikliği olduğu için beynim beni o buzdolabına götürüyordu. Ama sonradan tabii ki hücrelerim güzel beslendikten sonra, beslenme şeklini öğrendikten sonra o tatlı krizleri, o ataklar bende kalmadı. O yüzden sana en büyük tavsiyelerimden bir tanesi de belki vücudunda bazı vitamin ve mineral eksikliği vardır. Yani size baştan dediğim gibi de bende de vardı bu yeme bozukluğu. Yani bir sinirlendiğim an, yani beni kimse tutamazdı. O buzdolabına gitmem lazım. Ve nasıl söyleyeyim size, resmen yani karnım tıka basa doymuş olsa bile o yiyordum. Yani sürekli yiyordum. Ve sonradan zaten o duygu bozuklukları ya bu vitamin eksikliği, mineral eksikliği bende obeziteye neden oldu. Ve çok kısa bir sürede çok çabuk kilo aldım. Hatta kendi değişimimi de buraya bırakmak istiyorum. Sonradan işte koçluk desteğiyle ve gerçekten nasıl besleneceğimi öğrendikten sonra kilolarıma sağlıklı bir şekilde veda ettim. Evet arkadaşlar, bugünkü videomuzun konusu buydu. İnşallah videom sizi biraz aydınlatmıştır. Eğer ki başkalarına paylaşmak istiyorsan o zaman beğenmeyi, paylaşmayı unutma. Bir dahaki YouTube videomda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın ve umarım videom seni biraz aydınlatmıştır.